Bu marketler nerede ya? Ben kayboldum. Ormanda kayboldum ya. Bir dolara da ne alacaksam? Bu zamanda bir dolara da hiçbir şey etmez. Bu ne? Max niye?
Kendine kay Maxi, kendine, kendine kay. Ay sen kafana kendine kay.
Ah! İş.
Aa.
Fred ne yapıyorsun?
Aa.
Oh.
Ayımışın ayımışın şuş Maxi şuş şuş. Ne oluyor cana ya? Naci ay sana kendine kay kendine.
Fred dur.
Ne oluyor?
Tamam dur.
Ne oluyor burada ya?
Ya Enes abi param yok ya.
Bende 1 dolar var Maxi. İstersen sana verebilirim.
Ana bu nasıl bir şey anaç bana bir versene yanılıyor mu?
Hayır, bu yenilen bir şey değil Fred ya. Bununla eşya alacağız. Gel sizle birlikte eşya almaya gidelim o zaman.
Ama tamam da burada hepsi zengin makat. Nerede bulacağız bir donana?
1 dolara, evet doğru diyorsun. Aslında bir şey alamam. Orada 500 dolar. O tarafa hiç gitmeyelim. Aa, burada 10 dolara var.
Oha.
Gelin gelin şu tarafa gelin. Aa bir dakika. Şurada bir... Aa, marketlere bak. Emiros'un, Tails'in, Knuckles'ın. Orada bir tane mavi var. Açık mavi Bebek Sonic'in marketi. 1 dolara.
Aa.
Vay be. Koşun koşun. Bebek Sonic'in marketine girelim. 1 dolara satıyor bir şeyler. 1 dolara bir şeyler alabiliriz. Merhaba, kolay gelsin.
Ulan sen kımak oluyorsun lan. Açın lan açın lan.
Fred ne yapıyorsun ya?
Ulan bu ne haydi lan? Bir donana şey acı diye.
Aa merhaba. Şurada bir tane şeyimiz var. Merhaba, kolay gelsin. 1 dolara ne alabiliriz acaba?
Merhaba, hoş geldiniz. 1 dolara aşağıda bebek Sonic satın alabilirsiniz. Ama zorlayıcı şeyi geçmek istiyorsanız siz bilirsiniz.
Bebek Sonic almak ister miyim? İsterim. Evet, Bebek Sonic'i almak istiyorum. Nasıl yapacağım?
Aşağı gidiyorsun ve süren başlıyor, bir dakika içinde bitirmelisin.
Üçümüz de sayılıyor mu?
Evet, üçünüz birlikte.
Hii, bir dakika içine.
Tamam.
Abo abo çabuk bir dakikamız başladı galiba.
Tamam. Fred önden dikkatli bir şekilde git. Hızlı bir şekilde. Kimse kimseye dokunmasın. Hayır. Fred öldü. Olamaz, ben bitireceğim. Maxi gel arkamdan, sakın düşme. Hop.
Geliyorum geliyorum.
Şuradan şöyle hızlı bir şekilde ben bu parkuru bitiririm. Enes Arslan Pro. Ben bunu bitireceğim. Sonra Bebek Sonic'i alacağım. Hop hop hop. Tamam geldim. Aa Bebek Sonic. Bebek Sonic, Bebek Sonic, Bebek Sonic.
Enes amca beni.
Bebek Sonic seni kiralıyorum. Hop. Aa Bebek Sonic. Oo, bir sürü 10 dolarlar çıktı. Maxi al al, zengin olduk. Çabuk Bebek Sonic'i de buradan çıkartalım.
Aldım aldım.
Bebek Sonic. Çık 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 çık. Ha, iyi misin?
O ne Enes amca ya? Ben burada market açtım. Ben dedi ki adam sen buranın marketin müdürüsün, seni bir tane satın açsın dedi ya.
Oha, çok saçmaymış. <laughs> Peki başka neler satın alabiliyoruz?
Enes amca yanında amin olsun Tayşin senin var. Ay market neyi onun da onu satın alabiliriz.
Tamam, öyle yapalım. Fred'e de, Fred al sana da para vereyim 10 tane.
O ne anne sorsa lan lan o ne baba Sonic ver lan.
Oy setlere bak setlere setlere.
Oo, aldılar.
Oh. Çaldım çaldım çaldım.
<laughs>
O ne baba Sonic var lan ver lan. Anne söyle ya bana bir tane 10 tane örnek versin ya.
Al Fred, ben sana vereyim. <laughs> Al. Bebek Sonic öldü. Al bakalım, bunlarla birlikte şimdi satın alımlar yapacağız. Hadi gelin hızlı bir şekilde parkuru geri yapalım. Bir dakika içinde Bebek Sonic'i kurtardık. Yani bu ne oluyor? Bebek Sonic'i kurtardık. Artık Bebek Sonic bizimle birlikte. Peki Tails, Emiros'u kurtarırsak acaba onlarla bizimle birlikte olacak mı?
Bence vardır Enes abi.
Ne vardır ya, unuttum. Ne demiştim ben?
Anaç bana anne hiç hatırlamıyorum.
Aha bir dakika. Bana şey çıkmış, şırınga çıkmış. Hadi bakayım, basıyorum. Kime dönüşeceğim çok merak ediyorum.
Aha! Ana!
A!
Sonic oldum galiba. Bu Sonic mi? Bebek Sonic mi?
O benim halim ya.
Sonic.
O benim kanım ya.
<chuckles>
Aa tamam, çıkarttım Bebek Sonic. Bunu şu an kullanmayacağım. Bunu sonra kullanacağız. Hadi gelin. Bir sürü param oldu. Ve şunlara gidip bir sürü alışveriş yapalım. Emiros'a gidelim. Emiros varmış 10 dolara. Bakalım Emiros'ta neler var. Beni çabuk takip edin. Hızlı bir şekilde girelim. Aha! Burada bir tane kasada kadın şeyimiz var. Neydi bunlar, ne diyor? Kadın kasiyer mi deniliyordu ben?
Kasiyer, kasiyer.
He, kadın kasiyer, merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz. Ne alırsınız? Bir tane çikolatalarımız geliyor. Arkada porsiyonumuz var.
Fred geciksene şuradan.
He?
Nasıl yani ben anlamıyorum nerede onu?
Ben de anlamadım.
10 dolar böyle biz Emiros'u almak istiyoruz.
Aşağı doğru inerseniz orada bulabilirsiniz.
Ha? Aşağı diyor galiba.
Aşağı aşağı diyor aşağı. Aşağı aşağı.
Ulan Fred kadına niye vuruyor?
A! Fred.
Ula bunu ben onu sen kadın bana bakayım kadına şiddete avat. Senin kafanı kırayım şöyle kal bakayım.
<laughs> Taş devrinden kalma cidden arkadaşlar ya. Kadına şiddet <laughs> evet diyor. Şöyle gidelim.
Ya Fred ben o kıza yürüyecektim ya.
He. Aa! Aa, Fred öldü.
Of ya, öl orada öl.
Kesin burada da bir dakikamız var.
Ben o kıza yürüyecek.
Bebek Sonic önden. Çabuk. Oha! Maxi sen önden.
A!
Aa! Ne hangisi? O zaman Fred o. Atla bakayım. Şunu atla. Bu da değil. Nasıl atlayacağız? <gasps> Hiçbiri doğru değil. Nasıl yapacağız? Yardım edin. <laughs> Arkadaşlar nasıl yapacağız? Öleceğim öleceğim öleceğim. Hayır hayır. Hayır hayır. Aa, olamaz, süremiz azalıyor Fred.
Anaç beni takip et.
Tamam bir dakika. <gasps> Bebek Sonic'e bak nasıl geçti. Ya bir dakika.
Hop.
Ben de onu kullansam aslında çok güzel olmaz mı arkadaşlar?
Aha.
Ama bir dakika, kullanamıyorum galiba ya. Aa, kullanabiliyormuşum. Hadi bakayım. Hadi. Arkadaşlar tamam, ben bunu geçerim ki. Görüşürüz Maxi, sizi satıyorum. Ben buradan çıkarım.
Buna çıkın buna çıkın çabuk buna çıkın. Hop bana geçtin.
Aa, vallahi geçtim. Tekrar bir dakika. Neydi bunun ismi? Heh, aldım. Anam tipime bakın. Ya.
Ana. Sence bu şey misin ne?
Evet benim ya. Küçük oğlum. Bebek Sonic öldür şunları, benim bir şey oğlum.
Gelin lan buraya. Haydi oğlum lan. Odunum çiçi çiçi yapayım mı sence?
Yapabilsen güzel olur aslında Bebek Sonic. Şöyle bir tane vurayım şunlara.
A, Fred dur vurma bana.
Aa, aa, al sana bakayım. Gel gel, tut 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 tut. Burada ne var? O paralar. 20 dolarlar, 30 dolar. Ah ah, Bebek Sonic, Bebek Sonic. Oh. Allah razı olsun Bebek Sonic valla. Şu dolarları alayım arkadaşlar çaktırmadan şöyle Bebek Sonic onları hallederken. Ha tamam, Allah razı olsun Bebek Sonic ya. Allah ne muradın varsa versin. Aha, Emiros. Emiros'u buldum. Bunu şimdi koysam olur mu acaba? Aa Emi merhaba.
Merhaba Enes. Artık senin arkadaşınım.
Yaşasın. Senin özelliğin ne acaba? Çok merak ediyorum. Seni şu an alıyorum Emi. Hadi bakalım geri dönelim. Arkadaşlar boyuma bakın, küçücük kaldım. Nasıl düzeleceğim acaba?
Ya gene öldüm ben.
Bilmiyorum ama. Aa ölüyorum ölüyorum, hayır. <laughs> Ölüyorum hayır. Bir sürü para aldım arkadaşlar. Gelin birazcık da size vereyim. Fred.
Ula haydi ya bunlar benimle ne alıp veremiyor haydi lan.
Bana ver bana. Bana ver bana.
Tamam tamam alın, herkese yeter, herkese yeter.
A!
Al Fred. Al Bebek Sonic al.
Ben istemiyorum ya. Bu ne fukara bu ne ne be?
Oo.
Ana benim ana.
Gelsin lan bunlara. Aa.
Oha Bebek Sonic sen güç kazandın he. Al sana birazcık daha para vereyim. Sen benim güçlü kahramanımdan ol. Al bakayım. Maxi size de vereyim. Belki size de güç gelir. Al size de güç bana gelmedi.
Ver ver ver.
Alın birazcık daha attım. Arkaya arkaya attım. Fred Fred ha.
Ona nan aha eyvana.
<laughs> Hadi gelin. Şimdi sizle birlikte Tails'e gidelim. 100 dolar Tails. Bu daha zor olacak galiba. 100 dolarımı hemen vereyim. 20, 20, 20, 40, 60, 80, 100. Tamam 100 dolarımı ayarladım. Aa Fred'e bak.
Annen fukanana ben civanim ha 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 ha.
Taş devrinden gelmiş adama bak ne diyor. Merhaba kolay gelsin.
Merhaba efendim, buyurun aşağıda teyzem gitmek istiyorsunuz da 100 dolar.
100 dolar. Tamam buyurun. 100 dolar verdik. Bunlar ne kadar garip konuşuyor arkadaşlar ya. Aha! Parkura gel. Ben bunu yaparım. Ben bunu hatta çok severim. Hop. Buradan böyle hızlı bir şekilde bir dakikamız var arkadaşlar bildiğiniz üzere. Burası daha zor değil hani. Aa gittikçe parkurlar da zorlaşıyor. Eyvah öldüm. Fred gel gel sen. Aa! <laughs> Fred seni de sonda ittim.
Ona ana şabanina ana.
Ha Bebek Sonic.
Önemli şey yapmayın lan, yapmayın lan.
Tamam yapmıyorum. Maxi de öldü gördünüz mü arkadaşlar? <laughs> Çaktırmadan orada öldü. Son dönüşüm. Bir dakikamız neredeyse bitecek zaten. Şurayı hızlı bir şekilde yapmaya çalışıyorum ama bu cam gözükmüyor. Şırıngayı bas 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 bas. Hadi. Aha son anda şırıngayı bastım. Allah'ıma şükürler olsun arkadaşlar. Bakın buradayım. Bebek Sonic oldum. Burayı nasıl geçeceğim ki? Bakın şurada tuşlar gözüküyor da pek gözükmüyor. Bir dakika bunu nasıl yapacağım? Ve şimdi burası kaldı. Burayı da hızlı bir şekilde tırmanabilirsem. Yes! İşte bu kadar. Arkadaşlar az önce ölü gibi oldum ama ne haber kötü teisler? Gelin bakayım. Amyrose saldır bunlara.
Merhaba, ben sizin arkadaşıyım. Şimdi sizi pataklayacağım.
Bebek Sonic bir şey yap.
Şimdi amına ne koyayım, ben de ikinci arkadaşım patakota gireyim size.
Hadi hadi öldürün şunları. Ama bana vuruyorlar ya. Bebek Sonic şunlara vur.
Bunu dağıtıyorum sen sıkıntı yok.
Tamam. Oo, Tails. Tails Injection'ını buldum arkadaşlar. Bunu bakalım giyelim şöyle. Hop. Aa ne oldu? Aa Tails oldum. Bir dakika. Hayır hayır. Hemen şu Tails'i geri çıkartacağım arkadaşlar. Bir işe yaramadı şu an. Bakayım burada Tails mi var? Tails saldır. Tails'i de koydum. Bakalım saldıracak mı?
Merhaba Enes, ben geldim. Saldırayım şuna şöyle.
Tamam vurun. Alın bakayım. Oha nasıl vuruyorsunuz öyle? Oha! Yakıyor Tails'ler. Çok iyi tamam beğendim. Tamam. Başka da kalmaz. Sizleri alayım. Vay be çok güzelmiş bunlar.
Geldim.
Ona anaş buna çok iyi ya.
Aa.
Sen gelene kadar Maxi Tails de dövüştü. Bebek Sonic de dönüştü.
Para kalmadı mı bana?
<laughs> Aa, aa.
Aa.
Haydi lan, Enes şimdi kimse dokunamaz.
Bana dokunmadı ama Bebek Sonic sağ ol yine de. Hadi gel geri dönelim. Burada nasıl geri dönebilirim? Şöyle bir dakika şunu bir açayım. <gasps> Aa gelip gidiyor ya. Bir dakika arkadaşlar şu injeksiyonu tekrardan şöyle yapayım. Ben buradan direkt lava atlayayım en iyisi. Çıktık arkadaşlar buradan da bir de Knuckles'ımız. Aa Sonic'miş o. Aa Tails olunca bayağı hızlanıyorum. Güzel. 500 dolarlık. Merhaba kolay gelsin. Aa ben oradan bu arada paraları almayı unuttum. Buyurun size böyle bir 5000 dolar.
Teşekkürler efendim. Knuckles için mi geldiniz aşağı kata? Ay, eyvallah, sağ olun sağ olun.
Ne demek ne demek. Görüşürüz. Hadi bakalım. Şimdi Knuckles'a. Bir dakika, Knuckles'a nasıl ya? Hii, clutch. Eyvah. Burada şey lazım. Ha tamam. Ya versene Fred ya.
Ana ya tamam sen yap ana.
Eyvallah bebek Sonic, sağ ol bu arada. Şurayı hızlı bir şekilde yapalım. Arkadaşlar şimdi suyu alacağım ve oradan hayır. Yaptım. <laughs> Ölmedim ki. <laughs> Ve Fred hadi atla.
Ana hiç olmadı ne, çabuk söyle çabuk söyle ana.
<laughs> Atlamayın siz aşağı. Aşağı atlama atlama. Ha tamam, oradan gel. <laughs> Oo hoppala. Vurun şunları Knuckles'ları. Hadi bakalım teyzeler. Bebek Sonic.
Gelemiyorum ki, nasıl geleyim?
Suyu koyamadım yani. Atlayın direkt.
Tamam garip garip selamun aleyküm.
Bebek Sonic öldür şunları. Hadi bakalım gelin buraya kötü Knuckles'lar. Ben şöyle elimle vuracağım. Bakalım öldürebiliyor muyum? Hızlı bir şekilde vuruyorum. Hadi bakalım. Bir dakika, bir şey söyleyeceğim. Maxi! Maxi nerede? Maxi! Eyvah! Maxi kaybolmuş. Maxi nereye gitti Bebek Sonic?
Bu ne bileyim ya, kendisine sor.
Neyse, umarım başına bir şey gelmemiştir arkadaşlar. Bir dakika. Son Knuckles'ı da şöyle öldüreyim. 10 dolarla bırakıp 100 dolarları mı alsam ya? Evet, birazcık şunları bırakayım arkadaşlar. Şunu alacağım. 20 dolar, 10 dolarları bırak. Şöyle 100 dolarları alayım arkadaşlar. 100 dolarlar daha pahalı. Aldım, tamamdır. Şimdi Knuckles'ımız, Tails'imiz, Emiros'umuz burada. Bir de Knuckles'ımızı alalım arkadaşlar. Knuckles'ımız da burada. Yes. Tamam. Şimdi buradan geri yukarı doğru çıkacağız da biz buradan nasıl yukarı çıkacağız? Bir dakikadan hızlı bir şekilde bitirdik ama Clutch'ı da atamadım arkadaşlar ya. Ya atabildim aslında, ölmedim. Ölümsüzlüğüm oldu ama atamadım yine de. Öyle bir şekilde çıkalım. Şuraya nasıl çıkacağız? Oraya çıkamayız büyük ihtimalle. Ya da direkt uçabiliyor muyum? Yo, uçamıyorum. Knuckles'ı deneyeyim bir dakika. Şu inseksiyonu çıkartayım. Şunu deneyelim arkadaşlar. Şöyle denedim. Yok. Bu da olmadı. Direkt arkadaşlar biz birbirimizi öldürelim. Ne, Fred beni öldürsene.
Tabii şama şama.
Oo, oo. Tamam, buraya da geçtik. Max sen ne yapıyorsun? Biz seni arıyoruz yarım saattir ya. Allah Allah.
Ya ben korkudan giremedim. Fred vurma ya, zaten korkuyorum.
Ya tamam ya tamam, neden kokuyorsun nakışı bir şey artık. Burada istersen koşun Enes.
Koyayım bak buna kız. Pardon, bu değilmiş. Buna kız. Aa, bu da değil. Ulan. Anam dur dur, güvenliğe saldırmayın. Güvenliğe ne saldırıyorsunuz? Buranın marketin güvenliği. İşte Knuckles burada.
Merhaba, gel bakayım buraya.
Oo, Knuckles bayağı iyi.
Oha.
Bakayım bir Sonic'i de çok merak ettim ya. Koşun hadi gelin Sonic'e gidelim. Sonic kaç? 1000 dolar Sonic. Tamamdır. Gelin bakalım gelin. 1000 dolara hemen verelim. Ya hemen yine adam öldürür. Şuradan vereyim ben sana. Al al kardeşim al.
Teşekkürler efendim, çok sağ olun. Bu parayla ben ne? Bir dakika, adam paramı çaldı.
Fred çaldı.
Ya Fred. Allah Allah. Al kardeşim bunu sen cebine koy.
Fred geri ver lan adamın parasını.
Teşekkürler efendim, koyuyorum cebime.
Tamam. Hadi gelelim. Hadi bakalım, atladım aşağıya. Aha. Burada ne yapacağız ya? Bunu nasıl yapacağız?
Aa, şimdi bunu nasıl yapacağız ki? Boynu fışnası ana.
Aha öyle fırlarsan.
Burada görünmez blok var.
Görmez blok mu? <gasps> Aa gördüm aynen, tamam devam edin önden. Tamam Max, ben sizi takip ediyorum. Aa Fred'i takip ettim. Fred ne oluyor?
Galiba buradan böyle arkamızı dönüyoruz böyle. Bundan böyle devam ediyoruz.
Ha buradan gördüm. Şu taraftan gidiyoruz. Bir dakika biraz beni bekleseydiniz ya, ben kaybolabilirim. Ha tamam buradan böyle. Tamam buradan dümdüz koşuyoruz.
Kaybolmaz Enes abi ya.
Koş koş koş. Ha Fred'i gördüm.
Hop.
Tamam Fred doğru gidiyorsun vallahi helal olsun.
Galiba buradan böyle gidiyoruz. Buradan böyle zıplıyoruz galiba.
Zıplamana gerek yok, zıplamana gerek yok.
Zıplamama gerek yok mu? Yo. Zıplamam gerek. Olmuyor ki Maxi.
<chuckles>
Zıplamama gerek varmış. Şöyle zıpladım. Fred'i buradan da mı zıplamam gerek varmış? Aynen varmış.
Evet.
Fred!
Ana kafama düştü ya.
Beysun sen nasıl geçtin orayı? Bari biz gelene kadar öldür şunları. Şuradan galiba tekrar zıplamamız gerek. Tamam. Hızlı bir şekilde zıpladık. Bir dakika buradan böyle. Tamam Max ben sen...
A!
Aa! Beysun niye?
Ya bebek Sonic ne yapıyorsun?
Enes amca seni bunun üstüne çık bunun üstüne. Evet evet.
Oo eyvallah. Sonic Exe'ler merhaba. Benim arkadaşlarım geldi. Saldırın knuckles, Tails saldır. Beysun sen saldır.
Sen amına ne kom?
Aha Sonic Exe. Hemen bir dakika. Sonic saldır.
Hay hay dostum tabii ki de. Çı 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 çı.
Oo Sonic Exe ile Sonic dövüşüyor. Bakalım kimi alacak? Sonic'lere karşı Sonic Exe. Acaba bizim Sonic'ler mi yoksa Sonic Exe mi alacak? Hadi bakalım Sonic. Bebek Sonic saldırsan ne izliyorsun?
Pardon pardon. Geldim sen amına ne kom?
<laughs> Hadi bakalım Sonic Exe mi alacak yoksa Sonic'ler mi?
Hop.
O bastırın Sonic'ler.
Ben Sonic'e bahis oynuyorum.
Hadi ben de Sonic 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 diyorum ben. Sonic diyorum. 164 bin dolar Sonic'lere. Hadi bakalım Sonic'ler, yaparsınız bunu.
Sen amına ne kom? Hadi gel bakayım böyle.
Hadi. Yes! Helal olsun Sonic'ler. Vallahi helal olsun size. Yaptınız. Ben de bunların injection'ı vardı arkadaşlar. Hiçbir şey yaramıyor. Tuşlara basamıyorum. Yoksa normalde çok güzel güçleri var bunların. Sağ olun Sonic'ler. Sizleri tekrardan alayım şöyle hop. Bu videonun burada sonuna gelelim. Umarım video beğenmişsinizdir arkadaşlar. Umarım eğlenmişsinizdir. Böyle videonun devamı için lütfen like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum canım ailem. Hoşçakalın. Kendinize çok iyi bakın. Ve videoyu 2000 like atmayı unutmayın. Bay bay.